Biraz anlamadığım bir şey var. Fırat'a da sordum ben. Tele1'e kayyum atandı. Cumhuriyet Halk Partisi ilk gün bir çağrı yapmadı. O çağrı yapmadı. Tele1'e insanlar gelip ya arkadaş burası bizim kanalımızdır falan demedi. Benim içim acıdı açıkçası. Neden içim acıdı? Merdan bir gün beni aramıştı. Ben de Halk TV'den de ayrılmıştım o zaman. Büyük Türkiye'de sıkıntılar varken ya ben yeni bir kanal kuracağım. Enver gelir misin demişti. O zaman galiba daha Fırat falan da başlamamıştı. Ben Tele1'in ilk programcılarından birisiyim ve ücretsiz çalıştık o kuruluş aşamasında. Çok uzun bir süre emek verdik. Orada alın terim var, orada emeğim var. Arkasından yıllar sonra yeniden Merdan benimle çalışmak istedi. Gittim, çok başarılı seçim öncesinde çok ciddi mücadeleci yayınlar yaptık. Merdan da o zaman yaptı. Emre Hoca falan da o dönem yaptı. Zaten Fırat'ın yönettiği YouTube acayip güçlüydü. Hakikaten çok güçlüydü. Dolayısıyla buralardan ciddi muhalefet yaptık. Yani parasız pulsuz 3 kuruş paralara, benzin parası bile olmayan noktalarda alın teri koyduk, emek koyduk. Şimdi bizim bu emek koyduğumuz, alın teri verdiğimiz yerlerde ki benden daha çok veren arkadaşlar da var. Karşımızdan bize eskiden Kanal Türk'te olduğu gibi Tuncay Özkan'ın döneminde el değiştirdi. Ne bileyim işte şimdi Flash TV'de olduğu gibi ya da başka yerlerde olduğu gibi el değiştirip bize, bizim yarattığımız kanallara, bizim olduğumuz mecradaki yerlere bize karşı bir takım haberler yapılacak. Yani değerlerimize karşı haberler yapılacak. Türkiye'nin içinde bulunduğu en hazin tablo budur. Üstelik el koyma demek, oradaki çalışan arkadaşlarımızın tamamının çaresiz olması demek. Üstelik el koymak demek, oradaki bütün varlık neyse o varlığın devlete geçmesi demek. Çünkü bir terör suçlaması gibi bir casusluk suçlaması oluyor. Arada Fırat'la konuşuyorum. Çok zor günler yaşıyor arkadaşlarımız. Çok açık bu yani. Ve çok zor günler yaşayan bu arkadaşlarımızın şu anda kayyum karşısında, kayyum geliyor işte öyle ne yaptığını bilmiyorum içeride ama sonuç itibariyle yayınlar durdu, reytingi yerle bir edildi, değersiz hale getirildi, tutuklamalar gerçekleşti. Dolayısıyla bu saatten sonra bambaşka bir tablo olacak Türkiye açısından. Özellikle Sözcü TV'nin sahte bir muhalif olduğunu bir yandan da görüyoruz. Çünkü ya Tele1'in kapısına kilit vuruldu. Haber bile vermedi Sözcü TV'de. Ayıp denen bir şey var. Hakeza Now Haber denen ucubede de aynı şey oldu. Bakın böyle dönemlerde, böyle güç dönemlerde aslında insanları, yayın kuruluşlarını tanıyorsunuz. Kendimi bu açıdan hiç iyi hissetmiyorum. Enver sen ne yapıyorsun derseniz, şimdilik Fırat'ın toparlanmasını, oradaki meselesini halletmesini bekliyorum.
Ardından da Fırat'ın o meselesini halletmesinden sonra burada bu mecrada ne yapacağız ona bakıyorum. Bir taraftan da tiyatro yaparak yeni bir direnç, duygularımızı, düşüncelerimizi söyleme alanı yaratmaya çalışıyorum. Bakın kriz dönemlerinde hem sahne sanatları, hem edebiyat, hem toplantılar, söyleşiler, hem işte bu bağımsız medyayı güçlendirmek fevkalade önemlidir arkadaşlar. Çünkü dünya tarihinde de gerçekten tek adam rejimlerinin, baskı rejimlerinin bu güçlendiği dönemlerde hiç hafife almayın. Sanatçının rolü, aydının rolü, yeni gazeteler çıkartmak, yeni işte mecralar bulmak, yeri geldiğinde söyleşiler yaparak, tiyatro yaparak, şarkılar söyleyerek insanlarla birebir temasa girebilmek toplumu diri tutar. Şimdi bazıları diyor ki ne yapacağız arkadaş? Ne yapacağız dediğin, yani bugüne kadar zaten bir şey yapmamışsın ki. Sadece sandığa gitmek, oy vermek bilmem ne yeterli bir şey değil ki. Hayatın her alanında olmaya çalışacaksın. Memleketin içinde olmaya çalışacaksın. Bu ülkenin koşullarının her ne olursa olsun sokağında, bahçesinde, konserinde, tiyatrosunda, okuldaki okul aile birliğinde, ne bileyim muhtarının yanında, mahallendeki bir inşaat olduğu zaman bizim Cafer Ağa Mahallesi'nde mesela Moda'da yapmaya çalışıyorlar. Muhtar eylem yapıyor. Orada olacaksın. Yani hayatın her alanında yaşamı savunmakla yükümlüsün. Başka türlü bütün bunlar olmaz. Evet zor mu? Çok zor. Biz zaten bu zorluğu yıllardır yaşıyorduk. Çalıştığımız medya organları dahil olmak üzere her yerde, her yerde bunu yaşıyorduk. Parasız pulsuz çalışmayı bırakın, mahkemeler, davalar, bilmem bir sürü meselelerle bir arada yaşıyorduk. Dolayısıyla bu çok zor bir süreç. Ben bunu çok iyi de anlıyorum. Herkes açısından da anlıyorum. Ama sonuç itibariyle yani bir kurtarıcının gelmesini beklemek veya bir siyasi hareketin tek başına bu süreci çözeceğini sanmak bana göre çok gerçekçi bir bakışta değil. Esas olan toplumsal direniş noktasını doğru bulmak ve ortaklaştığımız alanları. Mesela yarın 29 Ekim. Şimdi 29 Ekim'lerde sadece Anıtkabir'e gidip işte atam sen kalk ben yatam diyerek Cumhuriyet korunmuyor. Hukukun üstünlüğünü savunmak, varlığını hissettirmek ki yarın da çok önemli. Elbette ki yarın da sokaklara çıkacak insanlar, elbette ki bayramını kutlayacaklar. Ama neyin bayramını kutluyorsun? Ortada kutlanacak bir cumhuriyet var mı yok mu? Buna bakmak lazım. Laiklik, demokratik yapı, hukukun üstünlüğü, parlamentonun varlığı. Eğer bunlar varsa cumhuriyet var. Eğer bunlar yoksa cumhuriyet yok ki. Dolayısıyla hepimizin bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha tabloyu iyice tartmamız gerekiyor. Seçimler yapılıyor, seçimler geçersiz sayılıyor. Kayyumlar atanıyor.
Öte taraftan hukuk noktasında bir direniş göstermek giderek zorlaşıyor. Çünkü siyasallaşmış bir ortamda her şey bambaşka bir hale geliyor. Bakın bu sadece futbol gibi algılanan bu bahis çetesi var ya, hakemlerin oynadığı bahis çetesi Türkiye'nin bir gerçek göstergesidir aslında. Türkiye bu bahis organizasyonuyla birlikte on binlerce bahis oynanmasını, yüz binlerce bahis oynanmasını, oynayanların da hakem olmasını göz önünde bulundurursa şöyle bir benzetme yapılabilir. Türkiye'de de aslında bizim üzerimizden bahis oynuyorlar. Oynayanlar bugünkü siyasi iktidar ve o mekanizmaya karşı ayakta kalmaya çalışılıyor. Çok bana göre problemli bir süreçteyiz. Yine Türkiye'nin bu içinde bulunduğu tabloda evde oturup da ay çok üzülüyorum, canım yanıyor falan ötesinde bir durum söz konusu. Yani yarın bayramı kutlamakla başlanabilir. Çoluğumuzun, çocuğumuzun eğitim alanında ne yaptığını öğretmenler bir tutum takınarak ortaya koyabilir. Yani kendi alanımızda en mikro düzeyden bunları yapmamız gerekiyor. Bu konuyu ben açıkçası fevkalade önemsiyorum. Bugün çok laf uzatacak değilim çünkü Fırat gelemiyor, bağlanamıyor yayına. Kayyum'la toplantılar sürüyor. Çağla orada. Çok sevdiğim arkadaşlarım orada. Merdan'ı içeri attılar. Yarından itibaren normale döneriz. Yarın da aslında bugün olacaktı. Ersan Barkın Bey, Sedat Peker'in avukatı olarak bilinen Ersan Bey bizimle olacak. Yeniden yayınlarımıza başlayacağız ama canım sıkılıyor tabii. Fakat bu can sıkıntısı bir teslim olma hali değil. Onu da söylemek isterim. Şimdilik benden bu kadar.